Ankara'dan hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videoma hoş geldiniz. Özellikle öğrenciler, üniversite tercihleri açıklandı. Artık hangi üniversiteye gideceğinizi biliyorsunuz. Umarım istediğiniz üniversiteyi tutturmuşsunuzdur. Hepiniz için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu videoda Ankara'ya gelecek üniversiteyi kazanan arkadaşlar için söyleyeceğim bazı şeyler var. Ben size belli başlı şeyleri anlatacağım. Benim unuttuklarımı diğer Ankaralı arkadaşlar yorumlara yazacaktır. Bu videoda Ankara'ya üniversite okumak için geldiğinizde nelerle karşılaşacaksınız? Genel anlamda neler yapabilirsiniz? Neler göreceksiniz? İşte bunlardan bahsedeceğim. Detaylara geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz özellikle abone olun ki sonraki videolarda da Ankara hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bildirimleri de açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak tüm dünyanın bildiği gibi Ankara'da deniz yok. Evet, Ankara'da deniz yok. Buna alışın. Gelince de aramayın. İkide bir de Ankara'da deniz yok diye söylenip durmayın. Ankara'da deniz yok. Ama gidebileceğiniz bir sürü göl kenarı var. Hafta sonları tıka basa mangalcılar dolduruyor ama olsun, en azından gidecek, nefes alabilecek birkaç gölümüz ve güzel mekanımız var. İlerleyen dakikalarda da onlardan bahsedeceğim. Ancak Ankara'da deniz yok. İkincisi, Ankara'nın soğuğu keser. Ayazda böyle beyninizin içi donabilir. Sıcakta da kavrulabilirsiniz. Özellikle soğuğu dışarıdan duyduğunuz gibi abi Ankara'nın ayazı çok soğukmuş ya, çok fenaymış falan. Böyle dışarıdan duyduğunuz gibi değil, gerçekten iliklerinize kadar hissedersiniz soğuğu. Bu yüzden Ankara'ya gelirken 5-6 tane içlik getirin. Hepsi size lazım olacak. İçliğinizi de alın gelin, sakın unutmayın. Özellikle iyi giyinin. Özellikle ve özellikle böyle Antalya'dan, Adana'dan, Mersin'den, ne bileyim sıcak memleketlerden gelen arkadaşlar. Üstünüze bir hırka alıp gelmeyin. Aman Ankara soğuktur ne kadar olabilir ki deyip bir hırkayla gelmeyin. Bayağı gocuk getirin, ben size söyleyeyim. Buna bağlı olarak da tabii ki yazı kavurur dedik, sıcağı kavurur dedik ama mesela şu anda inanılmaz bir sıcak var Ankara'da. Öğlen böyle deli gibi terliyor olsanız da, güneş kavuruyor olsa da akşam ne olacağı belli olmaz. Öğlen saatlerinde bile çıkıyorken yanınıza böyle ufaktan bir hırka mırka almayı da unutmayın. Akşam her şey olabilir. Bu yüzden Ankara'nın iklimi çok dengesiz, acayip saçma sapan bir iklimdir. Bunu da söyleyeyim. İlk geldiğinizde çok şaşırabilirsiniz. İnsanlar size kaba gelecektir muhtemelen. Özellikle sahil kentinden gelenler. İnsanlar kaba gelir. Trafik saçma sapan gelir. Şehir gri, soğuk, samimiyetsiz gelebilir. Ama daha sonra alışıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. O kadar çok alışıyorsunuz ki daha sonra buradan ayrıldıktan sonra Ankara burnunuzda tutuyor. Ankara öyle bir şehir ki içinde yaşadığınızda nefret ediyorsunuz. Ama buradan gittikten sonra da hasretiyle yanıp tutuşuyorsunuz. O yüzden Ankara'da olduğunuz günlerin keyfini çıkarın. Ankara'yı sevmeye çalışın ki zamanla zaten seveceksiniz. Geldiğinizde Ankara'ya adapte olmak için onların konuşmasını taklit etmeye çalışmayın. Herkese la bebe demeyin mesela. Ya da birine gidip de ya bir la bebe desene falan demeyin. Özellikle kimseye la bebe demeyin, demeye çalışmayın. Çok itici, çok samimiyetsiz ve eğreti duruyor. Olmuyor, ağzına da oturmuyor. O yüzden La bebe demeyin. Biri gelip size ne yaptın dediğinde neyi diye sormayın mesela. Ankara'da neyi diye sorulmaz. Ne yaptın dersiniz. O da iyi sen ne yaptın denir. Ne yaptın bir hal hatır sorma şeklidir bizde. O yüzden ne yaptın dediğinde insanlar şaşırmayın. Genelde her cümle la ile başlar. La oğlum şunu yapalım mı? La gel, la gel. La gidelim mi? La niye böyle diyorsun gibi böyle sürekli la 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 her yerde duyarsınız. Başlarda itici geliyor, sonra bir bakıyorsunuz kendiniz de la ile başlayan cümleler kurmaya başlamışsınız. Hiçbir Ankaralı ile, ki çoğu Ankaralı değildir ama Ankara'da yaşayandır, onlar artık Ankaralı olmuştur. Hiçbir Ankaralı ile Ankara'yı tartışmayın. Çünkü ciddi anlamda savunurlar. Ankara bizim kırmızı çizgimiz olabilir belki de, bilmiyorum. Cebeci'den Kızılay'a, ki şu anda gittiğim yol biraz önceki ışıklardan şu anda geldiğim ışıklara kadar kimse metroya binmez. Özellikle öğrenciler. Cebeci'den Kızılay'a yürümek gibi bir kavram vardır. Ankara'da öğrenci olduğunuzu anlayacaksınız. Gerçi şimdi martılar, kargalar, cartlar, curtlar çıktı ama insanlar böyle biraz daha rahatına düşkün olmaya başladı. Ancak öğrenci olduğunuzda yavaş yavaş bu deyime de alışacaksınız ve Cebeci'den Kızılay'a yürüyeceksiniz. Şu anda Kızılay Meydanı'ndayız. Şehrin merkezidir. Kızılay metrosu diye bir kavram var. Kızılay metrosu şu an karşımda gördüğünüz meydanın altında. Kızılay metrosuna indiğinizde çıkmak istediğiniz yeri bulabilmeniz bir mucizedir. Hangi sokaktan çıkmak istiyorsanız da orayı nokta atışı bulmuşsanız siz mükemmel bir insansınız. Kendinize gurur duyabilirsiniz. Biraz da Ankara trafiğinden bahsedelim. Ankara'da özellikle sağa dönüşün serbest olduğunu sanıldığı bir aptalca fikir var. Bu yüzden dikkat edin. Sağa dönüş serbest diye arkanızdan dat dat kornaya basabilirler. Kırmızıda geçerler Ankara'da. Bol bol kırmızıda geçerler. Her taraf kamera olmasına rağmen böyle de cüretkar bir milletiz işte. Kırmızıda geçilir bol bol. Özellikle arkanızdan yine zart zart kornaya bastıklarında kırmızı yanıyorken dahi şaşırmayın. Sakin olun. Verebiliyorsanız çekilin kenara. Defolsun gitsin. Ankara'da geçiş üstünlüğü farklıdır. Öncelik bürokratlara aittir. Bakanlar, milletvekilleri, müsteşarlar, şunlar bunlar falan filan. Sonra ticariler. Ticari işte taksiler, dolmuşlar, <laughs> minibüsler, otobüsler. Daha sonra ambulans geliyor genelde. Trafikte kimseyle tartışmayın, kimseyle atışmayın. Sakin olun eğer arabanıza geldiyseniz, öğrenci olarak diyorum artık nasıl bir öğrenciyseniz arabayla geliyorsunuz Ankara'ya, o da başka bir konu ama Ankara trafiğinde çoğu bürokrattır. Yine dediğim gibi bakanlar, milletvekilleri, onların akrabaları, eşleri, dostları, tanıdıkları, işte hakimler, savcılar, bilmem bir sürü bir sürü sivil polis çıkabilir. Bir sürü şey olabilir. Ankara trafiğinde arabadan kimin ineceğini bilemezsiniz. Eğer ki böyle kodaman ya da böyle yukarılardan birileri değilse kendilerine göre muhtemel arabadan sopayla inebilir. Yani normal bir vatandaşa denk gelmek Ankara'da çok zordur. Çünkü burası başkent olmanın getirdiği zorlukları taşıyor maalesef.
İyi, sen ne yaptın?
İyi vallahi, ne yapayım?
Hadi görüşürüz. Böyle işte gelir, ne yaptın der, sen de iyi sen ne yaptın dersin. Ayaküstü muhabbet edersin, gidersin. Sık sık yollar kapanabilir. Değişik yerlerden bir anda kırmızıda 10 dakika bekliyor olabilirsiniz. Çünkü birileri geçiyordur. Çünkü burası başkent. Dediğim gibi maalesef getirdiği zorluklar var. Eylemler, resmi bayram kutlamaları, birilerinin sürekli geçiyor olması, geçiş önceliğinden dolayı yolların kapatılması, bunlara alışın. Şehrin merkezi Kızılay'dır. Birçok ilçeden farklı bir ilçeye gitmek istediğinizde kesinlikle Kızılay'a gelmek zorundasınızdır. Atıyorum Mamak'tan Keçiören'e gitmek için otobüsle Kızılay'a gelmek zorundasın ya da Çankaya'ya gitmek için Kızılay'a gelmek zorundasın. Kızılay'da her türlü kafe, her türlü insan, her türlü şey bulabilirsiniz. Doğru yerleri bulduğunuzda Kızılay'ı çok seversiniz. Kızılay bir anlamda saçma sapan, bir anlamda çok güzel caddeleri, sokakları olan bir merkezdir. Kızılay'da Sakarya Caddesi, Konur Sokak, Yüksel Caddesi gibi yerler sizin için ideal yerlerdir. Çok güzel yerlerdir. Gelirseniz buraları gezin, yiyin, için, takılın oralarda. Özellikle belediye otobüsüyle bir yerlere yolculuk edecek arkadaşlar, şunu bilin ki bazı otobüsler gittiği yoldan geri dönmez. Hani şu yoldan gittiydik, o yoldan geliriz gibi aklınızda kalmasın. Farklı yoldan dönüş yaparlar. Öyle bir yol sistemi var. Taksiyle de gidecek olsanız aynı gittiğiniz yerden dönemeyebilirsiniz. Bu yüzden taksi aynı ücreti yazamaya da bilir. Yani bunlara da hazırlıklı olun. Şehir merkezinde genelde kamu binaları vardır. Bütün boş alanlara kamu binaları yapılmıştır. Tabii ki başkent olmasından dolayı kamu binalarını her yerde merkezde görebilirsiniz. Bu yüzden doğal ortamlar, işte ağaçlıklı, göllü, şuydu, buydu, piknik alanlarıydı. Her şey şehrin dışındadır. İşte Eymir, Gölbaşı, Mavi Göl gibi merkezler ya da Kızılcahamam gibi işte böyle gezeceğiniz tabiat olayları şehrin merkezinde değil, şehrin biraz daha dışındadır. Şehrin merkezinde Kurtuluş Parkı, Seymenler, Botanik Park gibi üniversite öğrencilerinin, özellikle Seymenler gibi üniversite öğrencilerinin takıldığı böyle doğal ağaçlıklı, yeşillikli ortamlarda bulabilirsiniz. Üniversite olarak Hacettepe Beytepe kampüsü, ODTÜ'nün kendi kampüsü ve Gazi'nin ana kampüsü çok muazzam kampüsler olduğu için genelde üniversite öğrencileri oradan pek çıkmazlar. Çünkü zaten yeşil ve doğal ortam, aradıkları her şey içeride var. Ankara'da gidebilecekleri çok bir yer yok. Ankara merkezi itibariyle dediğim gibi kamu binaları ve AVM'lerden oluşmaktadır. Yani AVM kültürünü sevmiyorsanız, ki inşallah sevmiyorsunuzdur, yapacak hiçbir şeyiniz yok. Üniversite öğrencileri genelde kampüsten çıkmaz. Çıkanlar da Bahçeli, Emek, Tunalı, Bestekar, buralarda takılırlar ki şimdi Bahçeli 7. Cadde'ye gidiyorum. 3'ten girip 7'den çıkacağım. Daha önceki videolarda gösterdim oraları. Tekrar göstereceğim özellikle üniversite öğrencileri için. Gündüz ve akşam üzerine kadar Bahçeli 7. Cadde buralar güzeldir. İşte Yüksel Caddesi, Konur Sokak, buralar eğlenebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz hani kafe anlamında Güzel mekanlar. Akşam olduğunda yine Seymenlere, Botaniğe gidebilirsiniz. Farklı eğlence arıyorsanız, daha hızlı gece arıyorsanız biraz daha Bestekar taraflarına, Tunalı taraflarına, Tunus taraflarına, oraları biraz daha geceye kadar hareketlidir o bölgeler. Bunların dışında gidip görebileceğiniz Anıtkabir tabii ki başta kesinlikle gitmeniz gereken, dua etmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Ankara Kalesi, Hamamönü, Hamam Arkası, çeşitli tiyatrolar, tiyatro salonları meşhurdur. Tiyatro biletleri erkenden tükenir ki elinize çabuk tutmanız gerekir. Önemli müzeler vardır, buraları gezebilirsiniz. Hani kültürel anlamda gidebileceğiniz yerler de var. Eğlence anlamında da İstanbul, İzmir, Antalya gibi yerler için köy gibi gelebilir eğlence merkezi anlamında, ama diğer şehirlerden gelecekler için gerçekten çok güzel şehirdir Ankara. Gezilecek, görülecek yeri çok olan bir memlekettir burası. Ama derseniz ki etkinlik, festival, konser sık sık olur mu? Ankara'da bunlar biraz kısır geçer. Yani eğlenebileceğiniz şu hafta sonu şöyle bir konser var, bu hafta sonu şurada etkinlik var, şurada fuar var, burada festival var. Bu anlamda çok kısır geçer maalesef ki çok sık etkinlik yapılmaz Ankara'da. Koronanın etkisiyle son yıllarda zaten tamamen durdu ama bu konuda da biraz kısır geçtiğini söyleyebilirim. Bu tür etkinliklerden hoşlanıyorsanız canınız çok sıkılacak, benden yine söylemesi. Bunların dışında güzel şeyler de var. Mesela dünyanın en... Haydi bakalım. Tabii böyle şeyler de var. Trafikte giderken herhangi bir camdan böyle pat diye ayak çıkabilir mesela. Şöyle lap diye adam ayağını çıkarmış olabilir. Böyle şeyler de var ama hepsi bir tarafa, dünyanın en güzel simidi var mesela burada. Ankara simidi diye bir gerçek var. Aspava var mesela. Geldiğinizde kesinlikle zaten gideceğiniz, hani gidin demeyeceğim, zaten gideceğiniz bir mekan. Böyle sağınızdan solundan geçebilecek böyle aksiyon yaşatan kuryeler olur. Bunlara da takılmayın, çok geçer giderler. Çok fazla korkmayın yani, bir an korku verebilir de geçer gider arkadaşlar. Bangır bangır müzik çalan, her tarafında değişik ışıkları, UFO gibi, uzay gemisi gibi yanınızdan geçip gidebilirler. Gece falan görürseniz de korkmayın sakın. Ankara'da 10 dakikaya geliyorum diye bir gerçek vardır. Deniz yok, şusu yok, busu yok, eğlencesi yok, gri şehir soğuk, gidecek bir yer yok dersiniz ama siz arkadaşlarınızla buluşmak için saatler geçerken burada 10 dakikada istediğiniz arkadaşınızla istediğiniz yerde buluşabilirsiniz. Ankara'da her yere her şekilde çok çabuk gidip ulaşabilirsiniz. Semtler arasında büyük farklılıklar vardır. Mesela Sincan'la Çayyolu, Kızılay'la Ulus, Keçiören Çankaya ya da Mamak Çankaya. Yani bu semtler arasında farklılıklar vardır. Hayat genelde 10'da biter Ankara'da. Özellikle Ulus civarında 8'de biter. Normal hayat, normal vatandaş hayatı biter. Ortalama olarak da 10'da Ankara'da hayat biter. Ondan sonraki hayat Çankaya'da dediğim gibi bazı caddelerde, bölgelerde 12'ye 1'e kadar hayat devam ederken barlar, kafeler Kızılay tarafında, pavyonlar Ulus tarafında devam eder hayatına. Eğer herhangi bir korona yasağı falan filan olmazsa dediğim gibi Ulus'ta sabaha kadar gece hayatı pavyonlarda devam ediyor. İşte Çankaya'da ise gece yarısına kadar Kafeler, barlar devam eder. Şu anda Bahçeli 7. Cadde'deyiz. Ankara'ya geldiğinizde zaten ömrünüzün büyük bir kısmı buralarda geçecektir. Bir uyarıda girmemeniz gereken semtler ve sokaklarla alakalı. Çin Çin derler, Yeni Doğan derler, buralara girmeyin derler falan ama oralar zaten tamamen yıkıldı. İsteseniz de girebileceğiniz herhangi bir yer yok. Oradaki semt tamamen tüm Ankara'ya yayıldı. O yüzden özellikle Altındağ ve Mamak civarlarında gece öyle kafanıza göre bilmediğiniz sokaklara, bilmediğiniz caddelere girmeyin. Kafanıza göre gece saatlerinde dolaşmamanızı tavsiye ediyorum. Yani bütün bunların hepsi bir yana, Ankara'da işte nasıl bir eğlence arıyorsunuz bilmiyorum ama genelde size tavsiyem böyle mülayim bir öğrenciyseniz Ankara'yı ikiye bölebilirsiniz. Ankara'nın ortasından tren yolu geçer. Yine Kızılay'ı baz alırsak Sıhhiye'den tren geçer. Tren istasyonunun üst tarafında, yani böyle Kızılay, Tunalı, Çankaya taraflarında gezerseniz daha rahat edersiniz. Aşağı tarafa geçerseniz zaten Ulus, Altındağ, Yenidoğan gibi mekanlar vardır. Üst taraf sizin için daha sakin, daha üniversite gençlerinin bol olduğu mekanlar olarak karşınıza çıkacaktır. Şimdi bütün bu saydıklarımı bir kenara bırakırsak siz buraya niye geliyorsunuz? Okumaya geliyorsunuz. Bazı arkadaşlar olayı hakikaten abartıyorlar. Yok deniz yok, yok eğlenecek bir yer yok, yok şöyle böyle yok. Tamam kardeşim, eğlenin, gezin, tozun, bu da sizin hakkınız da. Okumaya gelmişsin lan, oku işte yani. <laughs> Tamam, okuluna odaklan yani. Tamam, ye iç gez, onlar da yap da kendi şehrindeki olan özellikleri bu şehirden bekleme. Yani ne bileyim Hatay'dan gelip de ya burada iyi bir künefe yiyecek bir yer yok. Ya da ne bileyim İstanbul'dan gelip de İzmir'den, Çanakkale'den gelip de ya Ankara'da taze bir iyi bir balık yiyebileceğim bir yer yok. La deniz yok oğlum, ne balığı zaten. Deniz kenarından balığı buraya getirmek kolay mı öyle? Hani öyle düşüneceksiniz. Kendi şehrinizde olan özellikleri burada niye yok diye eleştirip de Ankara'ya haksızlık etmeyin. Ankara kendi halinde memur kentinin yanında bir de öğrenci kentidir Ankara aslında. En iyi üniversiteler buradadır. Ankara'da üniversite okumak, başkentte üniversite okumak diye bir şey var yani. Ankara'ya haksızlık etmeyin. Evet, biraz daha bazı konularda gelişmesi gerekiyor Ankara'nın ama Ankara bir başka memleket. Seversin ama niye sevdiğini de tam net olarak bilemezsin ve sevmeye devam edersin. Ankara'ya gelecek arkadaşlar, şimdiden hepinize hoş geldiniz diyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. İyi ve güzel bir öğrencilik hayatı geçirirsiniz. Hayatınız boyunca unutamayacağınız eğlenceli ve yararlı bir eğitim hayatı geçirirsiniz. Olur da Ankara'ya gelirseniz takip etmeye devam edin. Abone olup bildirimleri açın. Videomuzu da beğenirseniz sevinirim. İlerleyen dönemde belki üniversiteli arkadaşlarla karşılaşırız, bir yerde sohbet ederiz. Belki buluşmalar yaparız. Kim bilir. Benim unuttuğum şeyler varsa Ankara ile alakalı Ankaralı arkadaşlardan yorumlara bekliyorum. Anlatacak bir sürü şey vardır elbet. Birçoğunu unutmuşumdur. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ankara'dan hepinize kucak dolusu sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.